Seneler 1999'u gösterdiğinde 3 Türk kardeş ileride büyük işlere imza atacak olan oyun şirketi Crytek'i kurarlar. Uzun bir geliştirme sonrasında bu genç firma ilk oyunları Far Cry'ı Ubisoft'un yayıncılığında çıkarır. Far Cry'ın satışları bu güzide firmayı memnun etse de Ubisoft'la marka hakları konusunda anlaşamayan Crytek, ileride Ubisoft'a milyonlar kazandıracak olan Far Cry markasını Ubisoft'a kaptırır. 3 yıllık bir geliştirmenin ardından EA yayıncılığı altında yeni oyununu çıkaran Crytek artık kendi IP'sine, Crysis'e sahip olur. O dönemin en iyi grafikli oyunu olarak gösterilen Crysis piyasadaki yerini alır. Crysis dönemi için ortalama üstü bir oyundu. Zaten puanlarına bakarak da kolayca anlayabiliriz. Crysis'in satışları şirketi memnun edecek ki bir yıl ardından Crysis'in ilk ve tek DLC'si Warhead oyun dünyasına satışa çıkarıldı. Warhead de oyuncular tarafından iyi bulununca Crytek bugünkü incelememizin konuğu Crysis 2'nin çalışmalarına başladı. Crysis'in çıkışından 4 yıl sonra 2011'de çıkış yapan Crysis 2'yi çok uzatmadan hikayesine giriş yaparak incelememize başlayalım. Oyunu Alcatraz'ın gözlerinden denizaltının içinde başlıyoruz. Askerler kendi aralarında konuşurken denizaltına atılan füze denizaltıyı suyun dibine doğru çekmeye başlar. Askerler can havliyle yüzeye çıkmaya çalışırken Sef ordusu onları gafil avlar ve pek çoğuna ölümüne neden olur. Alcatraz yarı baygın halde kendisini kurtarmaya gelen Prophet'ı görür. Prophet Alcatraz'ı Sef'lerin elinden kurtarır ve güvenli bölgeye götürür. Prophet nano giysisini Alcatraz'a emanet eder ve dünyadaki Sef saldırısını durdurabilecek tek kişinin Alcatraz olduğunu söyler ve ardından yaşamına son verir. Asıl hikaye şimdi başlamıştır. Alcatraz bu yolda sadece Sef'lerle değil, ordu birlikleriyle kapışıp yolculuk sırasında aklımıza takılan sorulara cevap ararken uğruna sayısız fedalar verdiğimiz savaşa devam edip Sef ordusunu dünyadan temizlemiştir. Hikayeyi daha ayrıntılı anlatmak isterdik ama oyun tamamıyla Türkçe olduğu için hikayeyi sizin deneyim etmeniz daha yerinde olacaktır. Biz daha çok hikayede beğendiğimiz ve beğenmediğimiz kısımlardan bahsedelim. Karakterlerden kısaca bahsedecek olursak Alcatraz'ın oyun boyunca tek kelime etmemesi sizi oyundan koparıyor. En sert olaylarda bile tepki vermemesi bizi hayal kırıklığına uğrattı. Bilim adamı Nathan Gold, Cell ordusu komutanı Lockhart ve yardımcısı Tara yardımcı karakter rollerini üstleniyorlar. Ortalama iş çıkarmalarının yanında ek olarak Gold'un repliklerini beğendik. Oyunun asıl boss'u Hargreaves bizce üzerine düşünülmüş bir karakter olmuş. Oyunun bir bölümünde bizi kandırdığını öğrendiğimiz Hargreaves bizi derinden etkiledi. Karakterlerin ara sahnelerindeki performansını yeterli seviyede bulduk.
Ek olarak yükleme ekranlarında bizi boş boş ekrana baktırmak yerine kısa ara sahnelerle bize bilgi vermesini beğendik. Crysis 2'nin hikayesi kendini biraz fazla ciddiye alsa, biraz bayat olsa ve ara sıra tempo düşüşleri yaşansa bile kaliteli atmosfer ve senaryonun yanı sıra birçok yerde şaşırtması ile Crysis 2'nin hikayesini genel olarak olumlu bulduğumuzu söyleyelim. Hikayeyi bitirdiğimize göre oynanışa geçebiliriz artık. Crysis 2 herkesin de bildiği gibi aksiyon FPS oyun türüne girmekte. Ama Crysis 2'yi diğer FPS oyunlarından ayıran çok önemli bir özelliği var. Nano giysi. Bu üstün teknolojiyle donatılmış giysi sayesinde giysiyi giyen kişi artık süper askerdir. Giysinin askere kazandırdığı temel özellikler ise şunlar. Maksimum güç, zırh ve görünmezlik. Maksimum güç ile birlikte ağır cisimleri düşmanlarımızın üzerine atabilir, yumruklarımızın tadına baktırabilir, yüksek çıkıntılara zıplayabilir ve normalden daha hızlı koşabiliriz. Maksimum zırha geçersek bu mod ile eğer aktif halde ise giysi sahibi mermi, bomba ve füze gibi birçok saldırıyı dayanıklı hale gelecektir. Son olarak maksimum görünmezlik aktif halde ise nano giysi çevreyle görsel olarak uyum sağlar ve bir süreliğine görünmez olmayı başarır. Bir süreliğine diyorum çünkü sol altta da görebileceğiniz gibi nano giysimiz enerji barına sahip. Eğer bu modlardan herhangi birini kullanır ve enerjiyi bitirirseniz tek yapmanız gereken şey beklemek. Nano giysi bu sürede enerjisini doldurur ve savaşa devam edebilecek hale gelirsiniz. Nano giysi bunlara ek olarak nano gözü, yakın görüş gibi özelliklere sahip. Bu özellikler oynanışı tamamen değiştirmese de bu modlardan yardım almak kesinlikle eğlenceli. Başka özellik var mı derseniz buna da yardımınıza nano katalist puanları koşuyor. Öldürdüğümüz uzaylı dostlarımızın cesetlerinden topladığımız puanları biriktirip nano giysimizde kullandığımız modları güçlendirip ayrıca teknolojik aygıtlar ekleyebiliyoruz. Bu ek özelliklerde oynanış tamamen değiştirmese de olmasını beğendik. Nano giysiyi bir kenara bırakırsak oyunun yaptığı en güzel işlerden biri ise silah çeşitliliği. Sel ordusunun silahları ve Sef ordusunun silahlarını bir kenara bırakırsak oyunda bazı özel teknoloji silahlara sahibiz ve şunu diyebiliriz ki bu silahlarla oynamak gerçekten çok zevkli. Bir de silahlarımıza ek parçalar takarak daha kullanışlı hale getirebiliyoruz. Çok standart gelişmeler olsa bile yaptığımız değişiklikler çoğu zaman işimize yarıyor. Oyunun vuruş hissi nasıl diye sorarsanız biz yeterli seviyede bulduk. Ara sıra düşmanlar sıktığımız mermilere tepki vermese de bu anlar çok nadir yaşandığından pek hissetmiyorsunuz. Sıra geldi silahları üzerinde kullanabileceğimiz düşmanlara. İlk önce Sel ordusuyla başlayalım. Sel ordusu insanlardan oluşan düşman birlikleri. Lockhart'ın komutasında oyunun bir bölümüne kadar Sel ordusuyla kapışıyoruz. Bir süre sonra bizi mağlup edemeyeceklerini anlayıp peşimizi bırakırlar. Sel ordusuyla savaşırken pek zorlanmadık. Ama Seflerle yani uzaylı birlikleriyle kapışırken bazı yerlerde zorlandığımızı hatırlıyoruz.
Özellikle Sef ordusunun üretmiş olduğu robotlarla savaşırken 2-3 kere tekrar tekrar denedik. Uzaylı teknolojilerine ek olarak ara sıra evrimleşmiş uzaylılarla savaşıyoruz. Bu bölümlerde zevkli olduğunu söyleyebiliriz. Yapay zeka ise ortalamanın altında. Ne yazık ki çok varlığını hissedemedik. Çünkü nano giysi işimizi çok kolaylaştırdı. Şimdi sırada oyunda beğendiğimiz noktalardan birisine geçelim. Oyunu oynarken anlıyorsunuz ki Crytek bölüm tasarımlarının üzerinde gerçekten kafa yormuş ve güzel denebilecek bir iş çıkarmış. Bölüm tasarımları iyi düzenlendiği için oyun çok akıcı bir hale geliyor. Atmosfer ve kurgu da güzel olduğu için oyunu bir çırpıda bitirdik. Son olarak teknik detaylardan da bahsedip incelememizi yavaş yavaş sonlandıralım. Oyunun görselliğine baktığımızda şu an bile eskimediğini görebiliriz. Crytek'in kendi motoru CryEngine 3, Crysis 2'nin görselliğini ve animasyonlarındaki akıcılığını kat ve kat arttırmış. Bunun yanında oyunun birebir New York sokaklarını, caddelerini ve binalarını kopyaladığını hatırlatalım. Kısaca New York'ta ne varsa Crysis 2'de de o var. Hatta daha ileriye gidersek yapımcı Crytek New York'u olabildiğince gerçekçi aktardığından bir gün New York'a giderseniz bile çok yabancılık çekmeyeceğinizi düşünüyoruz. Grafiklerin yanında Crysis 2 sesleriyle oyunun havasına sokmayı başarabiliyor. Gerek silah ve bomba sesleri, gerek konuşmalar, gerekse çevresel faktörler gerçekten başarılı. Dublajda ise sesler karakterlere tam oturmuş. Dublajı çok başarılı bulduk. Ama en iyi noktası Türkçe olması. İnsanın kendi öz diliyle oyun oynaması ayrı bir keyif veriyor. Müzikleri ise tek kelimeyle şahane. Ünlü müzik bestecisi Hans Zimmer kesinlikle yaptığı işin hakkını vermiş. Ara sıra bu muhteşem müzikleri açar açar dinleriz. Oyunun ana menüsü de gerçekten üzerine düşünülmüş olsa gerek ki oyuna girdiğimiz anda içimize bir ürperti geldiğine şahit olduk. Ayrıca sade ana menüsü ile istediğimiz yere girmemiz saniyeler oldu. Artık oyun ile ilgili çok bahsedecek bir şey kalmadığından artı eksilere geçip incelememizin sonlarına doğru geçelim. Crysis 2, önceki oyun Crysis 1'e göre özgürlük hissini pek yaşatamasa da biz Crysis 2'nin çizgiselliğini beğendik. Oyunu oynayan birçok kişiden özgürlük hissinin alınmasıyla ilgili çok sayıda eleştiri geldiğini biliyoruz. Ama bizce Crysis 2 çizgiselliği tercih ederek daha derli toplu bir hikaye anlatımına ulaşmış. Crysis 1 demişken Crytek'teki abiler ablalar herhalde oyuncuları yoklamak için Crysis Remastered'ı piyasaya sürdüler. Orijinal Crysis 1'in hikayesine ve oynanışına hiç dokunulmadan sadece grafiklerinde yenilikler yapılarak çıkarılan Crysis Remastered oyunculardan çok iyi dönüş yapamadı. Hatta bazı küçük detaylarda Crysis 1'in önde olduğunu söyleyenler var. Biz oynamadığımız için yorum yapmamız mümkün değil. Ama umarız istedikleri satış rakamına ulaşırlar da bir gün Crysis serisinin devamını görebiliriz. Bizim Crysis 2'ye verdiğimiz puan 83. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.